Ne zor bir oyun ya. Bu oyun ne? Abi ya. <laughs> Abi dayanamıyorum, Allah için bitirin şunu. Abi yok, bu ne ya? Ya Ezreal vallahi delirtti beni ha.
We stand on the bones of the ones who came before us. For them.
Mahvolmuş alınır bu arada. Bu adam Goredrinker alacak. Bunun da can değeri çok. Mahvolmuş alacağım o yüzden dolayı.
Even if they kill.
Q açacağım.
We must prevail.
Hadi be oğlum ya. Az daha kenara atmam lazım. Bir pot basacağım. Can değerim düşüldü. Bayağı düştü. Burayı hızlı pushlayıp geri gideceğim. Tamam, bu güzel. Bu güzel. İtemimi de bitirdim. First Blood'u aldım. Adam bayağı minyon kaçırıyor. T P atmasına rağmen X P'yi de kaçırdı yani.
Blades flying sake.
Çok Q atıp manamı harcamak istemiyorum. Sadece kaçıracaklarımı atacağım. Bunu atarım mesela garanti olması için. Tamam. Ulti atıp deneyemem çünkü E'si var. Pasif yoktu ama E'si bozar beni.
I carry a lot more.
Bunu alsam bir pot artı kontrol itemi daha mantıklı. Şu an buraya normal ward atacağım. Çünkü kontrol edersem adam burayı pushlayıp kontrol itemimi kesebilir. Ama şu anda görmem lazım eğer adam dive atmaya geliyorsa falan. Ya bizim bir minyon niye burada sıkıştı ya? Allah'ım yarabbim.
Enemy has been slain.
Adam E atarsa dümdüz pushlayacağım burayı. Tamam, pushlamıyorum. Freezeleyeceğim.
Harm no one unless they come for
Şimdi wave büyüdü. Bir, ben adama doğru pushlayacağım. Full son vuruş yapacağım. Adamı dive falan atabilirim. Hata yaparsa. T P bakıyorum. Attı E'sini.
Father, Mother, Zelos,
Bu wave'i hızlı pushlayacağım.
Hadi be oğlum. Oh be, sonunda öldürdün.
It is not an enemy has been slain. I don't want
Q minyona tek atmadı bu arada dokuz level olmadığım için ya. Şuraya bir ward'umuzu bırakalım artık.
I
Attığı doşa bak Yampiri'nin ya. Şöyle bir mid'e yürüyelim. Ne dertleri varmış bakalım takımın. Rakip takımın da dertlerine bakalım.
There's always a form we don't know.
Pentam var mı? Bakayım pentam var mı?
Do try to keep pace. When no one's around,
Penta bırakmadı çocuğu. Penta gelmedi. Vay arkadaş. Penta saymadı ya.
give all and the spirit gives back.
Bunu aldım. Bunu alacağım şimdi. Sterak alacağım. Hadi. Hadi oğlum. Oğlum bir sağ sol yapsana lan. Çarın bir sağ sol yapsın oğlum. Düz bırakıyor çarı ya. Şu adama bir kayalım ya. yüz altmış manası var. E'sine manası var yani.
Perfection form. We are the only masters of our fate.
Haha, çok iyiydi.
They made their choice. My dance has fallen to But I only see one.
Aha, ben de troll dedim. <sighs> Soraka tam bir aptal ya. Soraka base atmış, Baron'a yardım etmiyor. Geliyor beni ya, beni kesmeye geliyor ya. Ben de öldüm mal gibi. E'mi kaçırdım iki defa. Kaçırmamam lazım. Yine tutturamadık skill'leri. Yine tutturamadık skill'leri. Nereye gidiyorsun abi sen ya? Yine dağıldı. Salak gibi dağıldık baba. Abi vuruyorsan şuna vur lan. Aha. Ezreal çok iyi oynuyor. Pozisyonu öyle bir alıyor ki herif dokunamıyorum adama ya. Ya Ekko tam bir salaksın. O tarayıcıyı en son açtın değil mi?
The spirit revives me. I will not disappoint.
Allah ulan. <laughs>
Never again. At least I
Aha. E basacaktım bana.
My Oma always said I had it in me.
Abi yok, bu ne ya? Ya Ezreal vallahi delirtti beni ha. Bu ne abi? Ya herif çok iyi oynuyor ya. Boss kalıbına tüküreyim. Herif boss ya resmen adam. Makine ya. Bir tane de can çalma engelleyici yok. Aynen abi.
Öl. Korkma, vur lan. Çocuk, çocuk bizi üzmez inşallah ya. Hadi oğlum bir, bir hata yap, ağzına tükürdüm ben herifi ya. Bir hata yap ya adam. Nesin lan sen? Faker mısın? Nesin oğlum ya? Abi dümdüz taşıyor çocuk yani. Hala başkalarına laf atıyorsunuz. Lan adam taşıyor tek başına ya şu an. Üst seviye oyuncu ya. Ne zor bir oyun ya. Bu oyun ne zor bir oyun ya. Aha sattılar. Koruyucu meleğim iki saniye.
Allah'ım nasıl bir oyun. Nerede lan bu herif?
Time to find livelihood.
Ay Allah belanı vermesin. Abi ya. Bu word olmadı ki abi. Ölmemen gerekiyordu senin. Senin ölmemen gerekiyordu aptal adam. Bayağı tuttum. Çok iyi be. Vur onu da. Bitir oğlum. <laughs> Abi dayanamıyorum Allah için bitirin şunu. Salak ward kesiyorsun ya. Bitir şu lanet oyunu ya. Wow! Ne salak oyunlu ya. Ne salak oyunlu ya.
Ask me, I know nothing. She just jumping on my dick. I know she like it 'cause she.